Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için on Şubat'a kadar küs ilişkilerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Sevgili ikizler burçlarının karşı partnerleri diyelim. Ne haldeler, ne düşünüyorlar? Sevgili ikizler. Evet sevgili ikizler burçları, karşı partnerleriniz hmm, biraz sıkıntı içerisindeler. Tabii iyi olanlar da var aralarında. Sıkıntı içinde olan partnerleriniz var. Dürüstçe mücadele, doğruca, dürüstçe mücadele vermeye çalışan partnerleriniz var açıkçası. Tekrar arayı düzeltmek için, sıkıntıların içinden çıkmak için arayı düzeltmeye çalışan partnerleriniz var. Tek başına mücadele veren partnerleriniz var. Yalnız kalmışlar açıkçası, pek aile desteği görmüyorlar. Yalnız kaldıkları için tek başına mücadele veren partnerleriniz var. Sizinle tekrar barışı sağlamak için efendim. Anılara gitmiş olan, iyi günlerinizi hayal eden partnerleriniz var. Kırık dökük, perim perişan gibi iç dünyasında açıkçası kırık dökük olan partnerleriniz var. Kısıtlı, tutuklu, engelli olan partnerleriniz var. Yıkımlarda olan partnerleriniz var efendim. İktidar benim diyen keskin olan partnerleriniz var. Teselli arayışı içinde olan partnerleriniz var efendim. Biraz sıkıntı içindeler. Hay Allah, acemi şansına yakalandık. Acemi şansı bu. Tutturamadık bir türlü efendim, bir türlü başaramadık diyen partnerleriniz var efendim. Kırık dökükler, Kırgınlar, biraz kırık bir vaziyetteler. Peki kesin olarak barışınız var mı? dört günlük süreçte. Evet, yüzde yirminizde kesin olarak barış var efendim. yüzde yetmişiniz birazcık şöyle söyleyeyim, sabırla beklemesi lazım. yüzde kırkınızın da on günü aşması lazım. on gün sonrasında sürprizlere açık olacaksınız. Birazcık sabırla beklemeniz lazım. yüzde yirminizde barış görüyorum efendim sizin. yüzde otuzunuzda kırık dökük her şey bitti zannediyorlar. Böyle bir şey yok tabii ki efendim. Kafayı kaldırın. Şöyle bir çevrenize bakın. Sizden etkilenenler de var. Yanlış anlamayın efendim. Siz beğenenler de var. Tabii ki partnerleriniz de sizi beğeniyorlar, sizi seviyorlar, size karşı sevgileri, duyguları var. Fakat sıkıntıların içinden çıkamadıkları için sizinle tam olarak barışı sağlayamıyorlar veya sizin gelip elinizden tutamıyorlar efendim. Kısıtlı tutuklu olanları var. Teselli arayışı içinde olanlar var. Biraz sıkıntı içindeler. Güvenli ilişki isteyen partnerleriniz var efendim. Güven diyorlar. Önce güven istiyoruz diyorlar sevgili efendim ikizler burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.